Bakar mısınız?
Pepe şarkısı biliyor musunuz?
Hayır, biliyor muyuz Pepe şarkısı? Bu şekilde.
Kalbim kırıldı. Hiç Pepe inanmadı.
Ah, böyle de bir şarkı varmış, siz biliyor musunuz? Kalbim kırıldı.
Pe Pepe, Pepe hiç inanmadı.
Kalbim kırıldı. Hiç inanmadı. Evet. Minecraft videosunda
Hayır, dinozor oyundu.
dinozor oyunu değil bu, Minecraft benzeri bir oyun arkadaşlar.
<laughs>
Ve Ahsen'le bakar mısınız, şöyle yüksekten gösterelim. Kar da yağıyor. Böyle bir ev yapıyoruz şimdi. Ahsen istedi. Havuzun kenarına kocaman bir ev yapacağız. Bu kadar ilerledik şimdi.
Burası benim evim.
Evet.
Burası da havuzum.
Havuzun olacak. Orası da senin evin olacak ve kar yağışı şu anda başladı. Ayağımız, elimiz çok üşüdü. Hemen çatımızı da kapatalım değil mi Ahsen?
Evet.
Çatımızı da kapatalım arkadaşlar ki
Ama böyle yapması gerek.
daha içine neler neler dolduracağız bunun. Ee, mobilyalar, eşyalar, evcil hayvanlar. Kar, çok fazla kar yağıyor Ahsen.
Evet.
Kar yağışını ben çok severim. Sen de?
Ben de kayıt severim.
Kar topu oynamaya bayılırım.
Ben de.
Ve kardan adam yapmayı da çok severim. İnternet mi gitti?
<laughs> İnternet çarptı ya, beni çarptı beni.
İnternetten koptuk. O yüzden hafif bir bağlantı sorunu yaşadık arkadaşlar.
Maden de yap, maden.
Şimdi maden mi?
Maden.
O ne demek ya?
Maden, maden. Çık.
Merdivende yapacağız Ahsen.
Ben uyuyacağım, ben uyuyacağım. Tamam mı?
Ahsen ben tek çalışıyorum ama çok ayıp değil mi burada?
Ben bakacağım orada.
Oo, elimizde maden bitti arkadaşlar. Şimdi başka bir desen kullanmam gerekiyor. Şunu kullanalım.
Maden bittim.
Şunu kullanmaya devam.
Maden mi?
Merdiven değil. Elimizde duvarları yaptığımız malzeme bitti. Bu malzemeye geçtik.
Baba bu balkon mu?
Balkon değil bu. Burayı böyle çatı kaplatacağım. Çatı olacak burası. Çatı için şu anda iskeletleri yapıyorum.
İşketne.
Evet bak, iskeletleri derken yani şöyle yukarıya çıkalım. Arkadaşlar buraya bir kare yaptım. Şimdi bunun içini dolduracağım ben. Kar yağmış, pek de gözükmüyor ama şimdi birazdan göreceksiniz. Bu şekilde dolduracağım. Aslında istersen çatıyı farklı bir renk mi yapsak?
Hayır.
Hangi renk? Neyse arkadaşlar, onun rengini sonradan da ayarlarız elimizdeki madenlere göre. Şimdi şöyle bir aşağı inelim. Gördüğünüz gibi buralara, buralara bir pencere yapmıştık.
Bakın.
Buraları mesela dolduralım Ahsen. Ahsen buralar dolması gerekiyor. Buraların dolması lazım ki.
<laughs>
Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım.
Şuradan başlayalım. Şöyle birer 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 birer. Evet, şuraları dolduralım. Aa, sen bak şimdi.
Ben de doldurayım mı?
Bakın. Bak buraya geldik ya, bak mesela buradayız biz. Çat Hı, çatıya bakalım bak.
Doldurduk.
Mesela çatımız olacak. Öylelikle ne olacak?
Ya ben de güzelim sen.
Bak kar yağışları geliyor. Kar yağışları girerken içeriye artık giremeyecek kar yağışları arkadaşlar.
Evet.
Böylelikle biz de soğuktan haliyle ne olacak? Üşümemiş olacağız. O yüzden buraları doldurmamız lazım.
Abi kaç?
Bak şöyle yarısını doldurayım ben. Keşke biraz hızlı doldurulsa ya. Biraz yoruldum aslında.
<laughs>
Biraz yoruldum. Çünkü biraz sen dur bir aşağı ineyim.
Ben de yapayım mı? Ben de yapabilirim mi? Ya ben de yapacaktım ama bana hiç.
Bak gördün mü çatı? Evet, biraz daha Ahsen yapsın bakalım.
Ya ben ver.
Doldursun buraları. Dur şöyle biraz geriye. Heh. Al bakalım.
Ver.
Al sen doldur bakalım. Çatının kaplamasını komple yap. Tertemiz güzel olsun. Sonra yerleri döşeyelim. Ardından da ne yapacağız biliyor musun?
Dur.
İçerisine mobilyaları koyacağız. Başka şeyleri koyacağız ve harika olacak. Böylelikle devam edeceğiz yapmaya. Evcil hayvanlarımız olacak. Kaplan koymayı düşünüyorum Ahsen.
Kaplan.
Televizyon. Evet.
Hayır, dur ben koyayım.
Televizyon koymayı düşünüyorum. Bu kaplan. Ahsen biraz şey oldu sanki. Ee, biçimsiz oldu. Doldurdum burayı. Olmamış bak. Bu böyle tek bir bütün halinde olması gerekiyordu. Böyle olması gerekiyordu. Gördün mü? Sen bunları fazla yaptın.
Hmm.
Bunları tek tek şimdi kıracağım ben.
Kırma.
Neden? Bunlar çatının üstüne yük. Bir ev yapacağız. Dört duvardan havuzlu ve harika bir ev olacak. Ben beğeneceğimizi düşünüyorum.
Ne bir şurası da var.
Burası mı?
Evet.
Burası da kalmış. Bir de hepsi kahverengi. Ah sen göremiyorum.
<laughs>
Buraları da dolduralım arkadaşlar. Şurayı da dolduralım. Hı. Şimdi şunları kıralım. Şunlar fazlalık. Aşağı inelim bakalım çatımız nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kar yağışı yavaş yavaş kesilecek. En tepeden bakalım nasıl gözüküyor evimiz. Evimiz bayağı bitmiş. Biraz daha.
Satısı da böyle duyuşken de olur.
Şimdi tamam. Bu çatıyı önce bir kaplayalım arkadaşlar. Hemen geliyoruz.
Senin orada?
Arkadaşlar biz çatıyı hemen böyle bakın. Bu şekilde kapladık çatımızı. Biraz da şöyle yukarıdan göstereyim.
Allah ne yaptın?
Yukarıdan göstereyim. Bu şekilde oldu ama. Malzeme bitti. Ben de çiçekli olsun dedim. Hem oraya birer maydanoz ekeriz Ahsen, olmaz mı?
Maydanoz nasıl? Sevmem maydanoz ben.
Ne, ne ekelim o zaman? Marul.
Mama çok severim.
Marul ekeriz biz de. Maydanoz sevmez mi?
Bir domates de ekleyelim.
Domates mi? Sen domates de seversin.
Evet, domates.
Domates ekeriz o zaman senle.
Biber de severim. Biber de.
Biber mi?
Evet, biberi sevmem ama severim ama acı olur.
Ee, sen biberi acı ağzın yanar acı olursa acı olmayan biberden ekeriz biz de.
Ağzım yanar. Evet.
Yukarıya acı olmayan biberden ekeceğiz arkadaşlar.
Hayır, ekleme, ekleme, ekleme. Mantar ekle.
Mantar mı?
Evet.
Sen o zaman mantar sever. Arkadaşlar biz bakar mısınız?
Baba, Pepe şarkısı biliyor musunuz?
Hayır, biliyor muyuz Pepe şarkısı? Bu şekilde.
Kalbim kırıldı, hiç Pepe inanmadı.
Ah, böyle de bir şarkı varmış, siz biliyor musunuz? Kalbim kırıldı.
Pe Pepe, Pepe hiç inanmadı.
Kalbim kırıldı. Hiç inanmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dışarıda lapa lapa kar yağıyor. Biz evimizin her tarafını kapattığımız için Ahsen, bak her tarafını kapattığımız için evimizin bu, burayla burayı kapatacağız. İçerisi şu anda kar yağmıyor, gördün mü? Çatının üstüne yağıyor çünkü bütün kar.
Ne yaptı adam arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi evin içinin neredeyse bu duvarı bitirdik. Burayı cam pencere yapacağız. Buradan havuza çıkabileceğiz. Ardından biraz aşağıya.
Ay, ayağım kakıldı arkadaşlar, bakmayın.
Ayakların takıldı mı?
<laughs>
Hı. Burayı da kapatacağız. Buradan da harika bir şeyler ekeceğiz.
Düşecektim arkadaşlar.
Çatı kar olmuş.
Ah, düşüyordu beni.
Burası da böyle.
Bakın arkadaşlar. Ya bak konuşuyor.
Evet arkadaşlar, bu duvarı da kapattık. Böyle bir ev içi oldu. Duvarlar kapalı. Her duvar kapalı. Buraları kapılar açacağız. Pencereler açacağız. Buradan şimdi sadece çıkabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buraya böyle bir koruma duvarı yaptık. Oradan deniz havuza girerken bizi görmesinler diye aslında şu şekilde bakalım evimizi tepeden, yukarıdan, uzaklardan. Burada harika bir ev oldu. Gördüğünüz gibi tek girişli bir ev. Bunu yapacağız. Bir sonraki videoda da ne yapacağız Ahsen? Bunun zeminini değiştirip eşyaları yerleştireceğiz. Arkada bir televizyon koyacağız. Şimdi hatta bir tane deneyelim televizyon koymayı. Ee, nerede televizyon?
Baba bak.
Şurada bir televizyon var.
Ya, dur Bir de televizyon için masa aldım.
Masada, burada da masa var. Şimdi bakalım. Bir tane masa koyalım. Koyduk mu?
Televizyon?
Televizyon da burada. Bunun üstüne de televizyon koyalım.
O, ne yaptın ya?
Ah, gitti.
O, oldu.
Televizyon da buraya ama reklam izlememiz gerekiyormuş televizyon için. Biz de oraya bir tane akvaryum koyarız, olmaz mı? Ha, televizyon oldu işte.
Hayır. İndirim.
<laughs> Harika bir televizyon. Buraya da oturma odaları, koltuklar.
Tamam. Kapat. Kapat. Kapat kapıyı.
Kapıyı mı? Kapı yapmadık ki daha.
Evet.
Kapı da yapacağız.
Kapı nerede?
Evet, şimdi burada bu gece uyuyabilmek için bir koltuk yapalım Ahsen.
Hayır, koltuk.
Ahsen sen bu koltukta uyu. Ben de şu koltukta. Aa, koltuğumuz bitti. Diğer koltuktan alalım. Sen bu küçük koltukta uyu o zaman, ben de bu koltukta uyuyayım.
<laughs> Ama yatak nerede?
Tamam mı? Yatak yok, koltukta uyuyacağız. Koltuk...
Hayır, yatak var.
Ay, bakayım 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 bakayım.
Ya, ya yatak al, yatak al.
Yatak bulamadım şurada.
Ya da ben buldum ya ben bulacağım aşağıda, yukarıda, yukarıda.
Var mı arkadaşlar? Bul bakalım hani. İşte buldum buldum, dur dur dur. İşte burada. Ahsen için, Ahsen yatamazmış koltukta. Onun için bir yatak buraya koyalım bakalım.
Yatak nasıl oldu?
Aa, küçücük bir masa mı yatak mı bu ya?
Yatak.
Küçük bir yatak, ben yatamam burada. Aa, sen yatarak televizyon seyredersin o zaman. Böyle bir sonraki videolarda da daha da güzelleştireceğiz bunu.
Ver babam.
Bakalım. Hoşça kalın çocuklar.
Ver, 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 ver.